Ve bu fotoğraflardan kaçınıyorlar.
Adını koymuyor ya.
Yani ha,
A K P adını koymuyor.
Çünkü utanıyorlar.
utanıyorlar canım, utanıyorlar.
Yani utanacakları işi niye yapıyorlar?
Ya dün sabah hatırlayın, Hüseyin Yayman, Hüseyin Yayman saatler boyunca gitmedi diye bir laf attı ortaya.
Yapıyorlar, yani utanıyorlarsa niye yapıyorlar yani?
Soruldu.
Ama o gizlemek istedi.
Ben gitmedim diyor.
Ama anladım, o şöyle yani e, açık vermek istemiyor. Çünkü ona demişler ki biz söylemeden kimseye söyleme.
E tamam da gitmedim ne demek?
Açma diyor.
Bak gitmedim ama bak kim gitti bilmiyorum gibi bir laf var ortada.
Gitmedim diyor.
Tabii.
Ya niye sıkılıyorsunuz arkadaş? Niye utanıyorsunuz? Hani tarihi adımdı bu?
Ya bak meclis açıklamasında isim yok ya.
Evet. Ta- hani tarihi bir adımdı bu?
Olur mu öyle bir şey?
Tarihi bir adımsa göğsünüzü gere gere çıkın deyin ki biz bu tarihi adımı atıyoruz.
Evet.
Biz çok önemli tarihe ismimizi yazdırıyoruz. Çünkü sorumluluk bunu gerektirir. Bak buna saygı duyarım. Ama demek ki tarihi bir adım olarak görmüyorlar. Çok riskli, kendilerine zarar verecek bir adım olarak görüyorlar. Zaten biz bunun izlerini ta geçen senenin Ekim ayından beri Sayın Cumhurbaşkanı'nın o suya parmağını bile dokundurmama temkinliliğinden biliyoruz, görüyoruz. Yani Cumhurbaşkanı bak en son e, şeyden o yurt dışından gelirken yap, G yirmiden gelirken yaptığı açıklamada bile süreçle ilgili her şeyden bahsediyor. Bahçeli'den bahsediyor bilmem neden ama içinde İmralı ve Abdullah Öcalan kelimeleri geçmeyen cümleler.
Ama dün Güney Afrika'dan mı bir yerden dönerken şey söylemiş. Bu süreci önünü açacak demiş bu ziyaret.
Tamam.
Hayır, ziyaret lafı da yok.
Bak.
Bak Hüseyin Yayman'ı, bak öbürlerinden hiç bahsetmiyor.
Yok.
M H P, D E M, e, biz Hüseyin Yayman'ı görevlendirdik. Kendisi diyor akil adam olarak bu konuya vakıf biridir. Ama hani adaya gidiliyor, görüşme yapılıyor. Erdoğan şu ana kadar Apo, Öcalan, İmralı Adası, ziyaret, bu kelimelerin hiçbirini kullanmadı.
Çünkü iki bin, iki bin on üç on beş tabii
O zaman ben yorum başlık gördüm. Yani yorum
Tabii.
bak iki bin on üç iki bin on beş sürecinde
başlık anladım.
Ben özellikle o
ağızları öyle bir yandı ki, dilleri öyle bir yandı ki artık bir daha bu topa girerken on kat üfleyerek içmek, yemek zorundalar yoğurdu. Erdoğan bin pişman. Bak çünkü Erdoğan bunu işte hani çeşitli versiyonlar var ya, Bahçeli'yi o mu başlattırdı yoksa Bahçeli başlattı da o arkadan destek mi? Fakat hala bak aradan bir yıl geçti. O temkinlilik, o mesafe hala korunuyor. Niye? Hepimiz biliyoruz niye olduğunu. Çünkü işin ucunda çok ciddi bir bedel ödemek, risk almak var. Siyasi bedel, siyasi bedelden bahsediyorum yani.
Siyasi risk.
O, o, o yüzden de bu Hüseyin Yayman'ın dün gittim gitmedim dur bak, bakacağız filan temkinliğine de yansıyor. Fotoğraf verilmemesine de yansıyor. Ya niye fotoğraf vermiyorsunuz? Bir kare, hani ben dün Twitter'da da bunun esprisini yaptım. Selfie yapın, Abdullah